Ben yaptım, sen de yap videosu kaçıncı? on birinci sanırım. Yine başlıyor hızlı hızlı böyle bir konuşuyorum ama vallahi özür dilerim. Her neyse, ben yaptım sen de yap videosuna ne yapıyoruz? Biz aslında ay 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 hangi enerjide olduğumuzu buluyoruz. Ha, senin için önemlidir değildir, ben onu bilmem. Ama hani nasıl bir enerjiye sahip olduğunu, ya sen kaç, cebinde kaç lira olduğunu bilmek istemiyor mu mesela? Bilmek istiyorum ve o parayı nasıl kullan? Bazen mesela çok param varsa yatırımcılara falan gidiyorsun ya. Ha öyle düşün bunu da. Yani cebindeki parayı nasıl kullanabilirsin gibi. Yani sen hangi enerjideysen o enerjiyi nasıl kullanabilirsin, hayatını nasıl değiştirebilirsin gibi e, düşüneceğin bir video. Şimdi kendinle ilgili plan yap dedim ya, bu planı ben yapamıyorum daha var var bir şeyler söylüyorsan ben şuraları ve aşağıları bir yerlere işte koyacağım videoları yüklerken telefon numarasıdır, e, Instagram adresidir. Orada birlikte de yapabiliriz. Ben kendime hesaplamasını yaptım ama gün gün işte o güne run çekeceğim, o günle ilgili olumlamalar hazırlayacağım. Bılı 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 yani. Onun için sana da bunları yapabilmen için bu videoyu çekiyorum. Hemen baştaki videodan hemen hafif alıntı yapıyorum. Doğum günün, doğum ayın ve iki bin yirmi beşi e, ele alıyorsun. Sonra enerjisini topluyorsun. Bu yıl enerjin, yani iki bin yirmi beşteki hangi enerjide olduğunu buluyorsun. Sonra bu enerjiyi ne yapıyorsun? E, on ikinci ayın, yani iki bin yirmi beşteyiz ya, e, iki bin yirmi beşin on ikinci ayın yirmisinden itibaren bu enerjiyi toplaya toplaya aşağı gidiyorsun. Ne oluyor? Ayın yirmisi, on ikinci ayı da topluyorum. Ben on sekizsem on sekiz topluyorum. on dört çıktı mesela. Sonra ayın yirmi biri, on ikinci ayın yirmi biri. Ondan sonra kendi enerjimi burada yılı toplamıyorum artık. Ben iki bin yirmi beşte e, kendi enerjimi topluyorum. Çıkan rakam her neyse. Şimdi bu rakamları tek tek bakar mısın artık elimi de belime koymuşum. Bu rakamları tek tek söylüyorum ya. Şu anda eğer ki topladığınız karşıda on varsa vay kaderiniz dönüyor dermişim. Şimdi bu enerji varsa aslında size yeni kapılar açılabilir. Hani o not alın, niyet edin, bana bilgelik verilsin, kalbinizi dinleyin vesaire vesaire anlatıyorum ya. İşte bu planlamada bunların da önemi var. Yani yeni kapıyı görebilmen. Çünkü bir kapının açılması için diğer kapıdan çıkman gerekiyor ya. İşte bunu hani yanlış yorumlarsan, yanlış hayatını alırsan, yanlış bir e, uygulama yaparsan kapı kapandı dediğin an aslında kapının kapandığını görmen için arkana dönmen lazım. Yani önünde bir kapı da açılsa bu o zaman göremiyorsun. İşte bu ayda lütfen senin sana açılacak kapıları, şansları fark et ayı, tamam mı? Onun için mesela olumlamayı ne yazabilirsin? Bilgelik almak istiyorum dedik. İşte Kur'an'a baktım, bir şeyler söyledik ya, daha önceki videolar üzerinde anlayacaksın. Ha burada e, uyanık olmayı seçiyorum, uyanık olmayı seçiyorum, uyanık olmayı seçiyorum. Kendimle ilgili nasıl uyanık olabilirim gibi olumlama, olumlamalar işte yazabilirsin. Bu ayda ne, nelerin farkında olabilirim? Bana hangi kapılar açılır? Tamam mı? Bunlarla ilgili soru yazabilirsin. Bu soruları sürekli kullanabilirsin. Ee, ondan sonra Yani yeni hayatıma nasıl uyumluluk sağlayabilirim diyebilirsin. Çünkü yeni bir hayata başlamış ve yeni şanslara açık olman için. Ve bu ayda hızlı değişimler olur. Hazır olun yani. Hızlı değişimler olur. Ee, onun için e, yani nasıl uyumlanabilirim dedim ya. İşte bunun için söylüyorum. Hızlı bir değişim olabilir. Yani aniden e, hayatına biri girebilir, biri çıkabilir. Burada hani direnç göstermek yerine işte dediğim gibi gidenlerin peşinde ağlamak yerine yeni açılan kapılara bakmak, odaklanmak çok önemli. Eğer ki bu enerjinin farkında olmazsak, hani kapanan kapıya baktığımızda o kapıyı açmaya zorlarız ama o kapı kapandı, oraya girmeyeceğiz artık. Yeni kapıların peşinde, yeni kapıları açma davasında olacağımız için ki daha önceki enerjide hani dedim ya bir öncesinde içinize dönün, fark edin vesaire, zaten eğer ki bunları yaptıysanız bu konuda kendinizle ilgili bir bilgeliğiniz vardır. Amma hızlı konuşuyorum. Vallahi ağzımın suyu akıyor artık konuşurken. Hadi zamanlarını almayayım, aman kısacık anlatıvereyim, üzmeyeyim derken langır lungur konuşuyorum. İşte e, yani kadersel bir döngü var, anladınız mı? Yani yeni kapılar, e, yeni eylemler, yeni farkındalıklar ve senin beklemediğin anlarda olabilir. Eğer ki bir ay önce yaptıysan kendine ilgili farkındalığı, burada uyanık olabilirsin. Anladın mı? Derdim bu aslında. Bu programlamayı yaparken ne diyorum? Kendim yaptım. Oh. Gerçekten hızlı konuşmadan yoruldum. Ben yaptım, sen de yap diyorum ya. İşte bunun için söylüyorum. Yani bu programlamayı yap, uyanık ol. Eğer ki bu aya kadar hani on rakamı çıkasıya kadar topladım ve yaptıysan, on da çıktıysa sen de bunun farkında olabilirsin. Zaten diğer rakamları da anlatacağım şimdi. Onun için e, kağıdına yazdın, kendinle ilgili soruları sordun, eylemlerde bulundun, kendinle ilgili bilgileri aldın. Şimdi ne yapıyorsun? Ne diyoruz? Kendinle kal, hoşça kal. Çok öpüyorum. Hemen öbür video çekiyorum.